Kardiyoya hazırlık. Şimdi Instagram'dan sorulan o meşhur yulaf tarifini vereceğim. Çok harika oluyor. Şimdi kardiyodan önce yulafımı hazırlıyorum. Ondan sonra onu dolaba atıyorum. Çok güzel bir kıvam almış oluyor. Ondan sonra da gidiyorum onu yiyorum. Zaten geceden bunun hayalini kuruyorum artık. O kadar güzel bir şey. Bir tane kase alıyorum. O kadar basit ki şu an beş dakika falan sürmeyecek yüksek bir ihtimalle. Tartımı alıyorum. Zaten sabahtan sadece yetmiş gram yulaf yeme hakkım var. Organ satım ürünleri zaman hayat kurtarıyor. Normalde de sponsor olmadan önce de zaten ben bilen bilir. Organ satım ürünlerini hep kullanıyordum. Çok hoşuma gidiyor ve gerçekten hazımsızlık yapmıyor. yetmiş yedi geldi. Neyse o. yetmiş gram yulaf. Bunu eşledik. Şimdi bir tane kaşık kurabiye tatlandırıcı, birazcık şu kadar kurabiye tatlandırıcı. Bir de çikolatalısını daha yeni açıyorum. Bu da çok favorim. Bayağı seviyorum. Ama kurabiye yani bunu bisküvi gibi yapıyor. Altın bisküvi kreması gibi düşün. İnanılmaz güzel yapıyor. Bunu da şu an beraber açtık. Daha yeni geldi Orkun'un kargo çünkü daha iki gün falan oluyor. Çok azıcık da kakao tat versin şöyle. Normalde kakao falan da atabilirsiniz. Yani hiç problem değil. Böyle çok azıcık kakao protein tozundan ben tat versin diye atıyorum. Bunu aynı oranla atabilirsiniz. Ben tat versin diye çok azıcık da bundan atıyorum. Normalde gerçekten proteinin çok ısı görmemesi gerekiyor. O yüzden de bak şimdi bundan sonra farklı bir şey yapıyorum. Tat versin diye. Bu protein oranı versin diye falan değil. Sıcak suyu bayağı lök diye koydum yani şu an. Zaten çekecek. Koyabildiğin kadar koy. O kadar da yulaf şişer hem de gözü doyuruyor. Yaklaş anne istersen birazcık da. Bu çekecek zaten, o yüzden su koymaktan korkmayın. Güzel. Zaten bana şu an her şey lezzetli geliyor ama bu ekstra bir şey yani gerçekten. Yeni yaptığım bu tarifi yüksek bir ihtimalle o ya bulk döneminde falan yapıyorum. Ya ben bulk'ta da açıkçası sıkılmamın da sebebi uğraşmıyorum. Mutfakla bu kadar uğraşmıyorum. Bunu şimdi çok hızlı bir tarif olduğu için direkt dolaba atıyorum. Bu zaten direkt kas katı çekecek suyunu.
Böyle buzluğa üst kısmına atın. Hemen arkasından bir tane kase. Şöyle. Bu mokalı protein tozu bayağı iyi. İnanılmaz iyi. Özellikle ben bunu alıyorum. Üstüne inanılmaz bir güzel tat veriyor. Bir de hafif yani. Böyle şey yaparsınız. Tatlandırıcı, tatlandırıcı diyorum. Tarçın falan koyabilirsiniz yani o yönden. Hiç sıkıntı yok. Her türlü artık işimiz bitti. Şu anlık yani. O fazla bile kaçtı hatta. Bunu bir çay kaşığına. Çok hızlı, böyle gözü yoracak bir şey değil yani. Böyle göründüğünde gözünüz falan korkmasın. Böyle yakın çek anne istersen. Onu böyle kıvam alana kadar. Normalde bunun içine ben Türk kahvesi falan da koyuyorum da Türk kahvesi yok galiba. Var mı? Türk kahvemiz de yok. Bunun için de isteyen tatlandırıcı atabilir ama protein tozu bu kıvamda bayağı bir kıvam aldığı için yani gerek kalmıyor. Hatta biz suyunu bir tık fazla koyduk yani. Gerçekten neden öyle oldu bilmiyorum. Suyunu çok fazla koymasaydık daha iyi olabilirdi ama bu ayar da iyi. Bu ayar da iyi. Donunca çok güzel oluyor. Saat daha dokuz. Güzel bir kardiyo yaparım. Enerjime bağlı. kırk dakika yapmam gerekiyor. Filme falan sararsam kendimi bir saati bile görürüm. Ama zannetmiyorum bugün. Çok da bir enerjim yok. Kardiyodan sonra yemek yiyip uyuyorum. Rutinim de bu şekilde şu an. Şöyle. Yarışmamızda yedi hafta var. İşte böyle tariflerle ayakta duruyoruz. Ama yulaf yemiyorum diyen de bununla da yiyemiyorsa harbiden yani yapmasın abi şu yulaf işini yani, yemesin yulaf o zaman ya. Bu okey. Şimdi o donuyor orada. Şu protein tozu okey. Şimdi bıçağımızı alalım. Burada elli gram bir meyve hakkım var. elli gram meyve hakkımı kullanacağım. Bunu istediğiniz gibi şekillendirin. İstiyorsanız tam muz koy. Hepsini muz koy ama ben biraz daha işte çeşitlilik olsun istiyorum artık. Çünkü bir yandan sıkmaya başlıyor. Yani sıkmaya başlamıyor aslında ama niye yani, çeşitlilik olsun. Bunu otuz koyacağım. Muzu ben daha çok seviyorum. Çilek mi?
on gram için yeni muz açtık. Ah hayat be. Şunları yer altından biraz. Şu orman meyvesi dondurulmuş. Hem indi, ucuza geliyor. Diğer türlü böyle orman meyvesi almaya kalkarsınız bayağı pahalıya gelir. Onu söyleyeyim. Oğlum açılmıyor. Of, elim bayağı acıdı. Ama diğer türlü böyle bayağı uyguna geliyor. Güzel ama sürekli alır mıyım? Sürekli aldığım bir şey değil. Olsa da olur, olmasa da olur yani. Çok şart değil ama normal çilekte bayağı şey olduğu için normal çileğe vereceğim şeyi bunu alırım. Daha mantıklı diye düşünüyorum. Yoksa şey diyelim ya. Yani illa öyle yaban mersini olan yeni takıntısı yok. Bir kesinti yaşadık. Şarjla ilgili. Problem yok. Şimdi yirmi gramlık şunun hakkı var. on üç gram etti. Tamam. Böğürtlen'e sığmayacak diye şey yaptım ama sığdı abi. Böğürtlen. Tamam, bir tane de bunun tadı olsun yani. Yüksek ihtimalle buna yirmiye gelir. Yok. Hakkımız var. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir gramın hakkı var. Ben o bir gramı bekliyorum akşamdan. Tamam. Şu şekilde. Şimdi çok hızlı geçiş yapalım. Bir ellerimi yıkayayım. Bu renk geliyor çünkü ellerime. Şöyle. Oynamıyor bile. Çok çok, çok iyi gözüküyor. Kokusu da çok iyi bu arada. Dolabı kapatalım. Anneyle sonra problem yaşamayalım. Hemen. Sonra ne olduğunu arka planda görmüyorlar bizim dövüşümüzü tabii. Protein tozunu dört buçuk olmuş. Ya var ya şu an ağzım sulanıyor yemin ederim. Ya canım böyle şey çekmiyor yemin ederim. Yarışma bitsin de şu tatlı yiyeyim bu tatlı yiyeyim değil. Artık onları geçtim. Kaçıncı yarışım ama yarışma hamburgerim var. Hamburgerim var. Bak kaç gündür bu ikinci videom. Yani bunu söylüyorum. Etrafımdakileri de almıyorum. Bir hamburgerim var yani. Hamburgeri seviyorum. Bir de benim vazgeçilmezim tost. Çok klişe ama çok severim ya. Harbiden. Benim net yani iki günde bir off sezonunda da tostum vardır. Şöyle pizza mizza bana iyi geliyor. Yalamayacağım. Seni yalamayacağım. Şimdi bu okey. Direkt dizelim şöyle. Çok şöyle gerek yok, ben yiyeceğim ama olsun yine sonuç itibariyle ben yiyeceğim.
Biraz böyle kalabalık gözükürse gözüm de döner. O yüzden sistematik işim. Ama net yani bak bunu deneyip beğenmeyecek bir adam daha tanımıyorum ya. Harbi çok tatlıcı bir insan olması lazım ki ona yetmesin diyeceğim de bu bile yeter yani ona. Bayağı iyi oldu şimdi. Zaten okeylendi neredeyse. Ellerim yine meyveye değdi. Aslında bunu buraya alalım. Niye gidelim gidip geliyoruz ya? Okey. Bundan da işimiz bitti. Buna da işimiz bitti. Fitnat fıstık ezmesi çok severim. Bayağı severim bu arada. on beş gramlık Fitnat fıstık ezmesi hakkım var. Hiç bulaştırmayacağım. Bulaştırmayacağım. Sen de arkadan bana öyle kötü kötü bakmazsın. Fitnat koyacağım. Normalde badem ezmesi var ama ben badem ezmesini sabah ben bunu sevmiyorum ya. Ben bundan lezzet almak istiyorum. Badem ezmemi son önünde yiyorum. Zeytinyağı hakkımı zaten yemiyorum hiç. Oradan denkleştiriyorum öğünlerimi şey. Siz de öyle yapabilirsiniz. O kadar, o kadarına da gerek yok yani. O kadar takmaya da gerek yok. Aa şuymuş buymuş falan değil yani. Ben bir grama takarım onu. Şöyle bir nokta gelecek gibi. Bu kadar. Şöyle. Nasıl gözüktü ama anne? Şöyle de profil kapak yapayım. Şimdi normalde akşamdan yapacaksan üste koyarsın. Ama az önce yaptığım gibi ilk buzluğa koy, o kıvamı alması için o önemli. Şimdi bunu buraya koy. Kardiyodan sonra abi bunu hapur hapur gömüyorsun. Harika bir yulaf tarifi. Bunu da sizinle paylaşmak istedim kardiyodan önce. Şimdi de ben kardiyoya kaçarım. Kesinlikle deneyip yorum yapıp Instagram'da da yapacaksanız da kesinlikle beni etiketlemeyi unutmayın. Bence beğeneceğinize yüzde yüz eminim. Altı bisküvi kıvamında oluyor. Siz de böyle sanki çikolata akışkanı gibi çikolata hoplasının üstüne yaparsan mükemmel ötesi bir şey oluyor. Enerjim bugün yüksek gibi. Ben kardiyoya kaçayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.